Samsun'daki Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı ve Büyükşehir Belediyesi'nin bizatihi kendisi ekonomik kalkınmanın, yani Samsun'daki iktisadi kalkınmanın önderi olmak zorunda, lideri olmak zorunda. Yeni ihracat olanaklarını yaratmak zorunda, araştırmak zorunda. Ve Samsun'a özgü sanayi hamleleri ararken bir kere birincisi her yerde söylüyorum, tarımsal sanayiyi mutlaka geliştirmek zorunda. Bu çeşitli şeylerle olabilir, imkanlarla olabilir. Mesela yasada der ki açıkça her türlü tarımsal sanayi tesislerini açmak, işletmek, işlettirmek gibi bir ödev yüklemiş Büyükşehir Belediyesi'ne. Arkadaşlar şöyle bir bakın, mesela Türkiye'nin Rusya'ya yapmış olduğu ihracat kalemlerine bir bakalım. Ben onun il il bir dağılımı var. Orada baktım. Yani Samsun'un Trabzon, Ordu, Giresun gibi illerden çok büyük bir farkı yok. Dolayısıyla Samsun'da ihracat arttırabilmek için özellikle Rusya'yı hedef alınması gerektiğine inanıyorum. Burada Samsun'dan yapılan direkt ihracatın 4-5 puan artması demek mesela Rusya'ya. Çünkü Rusya bizim için çok stratejik bir pazar ve Rusya sürekli isteyen bir pazar. Samsun'daki girdi, yani Samsun'a bunun geri dönüşü o 4-5 puanlık artış %30'lara %40'lara varıyor. Bu Devlet Planlama Teşkilatı'nın yapmış olduğu bir araştırma. Bu da ne demek? Yeni tesis demek, yeni üretim alanları demek ve en önemlisi istihdam demek. Dolayısıyla Büyükşehir'in böyle bir misyonu var. Hatta ben daha ileri gidiyorum. Samsun Büyükşehir Belediyesi öyle bir yönetilmeli ki profesyonellerce yönetilmeli. Yani Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturan kişi artık siyasi kaygılardan uzak, işte daire başkanı şu olacak, genel sekreter bu olacak kaygılarından uzak, piyasadaki profesyonellerle çalışabilmeli. Üretim alanında, hukuksal alanda, iktisadi kalkınma alanında, hesap alanında çok profesyonel insanlarla çalışmalı. Samsun'un böyle bir profesyonel kadroya ihtiyacı var. Samsun'un içerisinde yok mu bu kadro? Var. Ama bir de bir başka Samsun var. Samsun dışında yaşayan Samsun var. Ben dün akşam Ankara'daki Samsunlu iş adamlarıyla bir yemek yedim. Onlarla beraberdim. Müthiş potansiyelleri var. Bunların hepsi Samsun'da bir şeyler yapmanın peşinde, bir takım ihracat olanaklarının peşinde. Ama bugüne kadar onlara işte Samsun'a gel, önünü açalım, şu yapılalım denilmemiş. Tam tersine işte başkanım da söyledi, ben de Metro Grup'tayım, yönetim kurulu başkan vekilliği yapıyorum. Tam tersine bizim kendimizin yetiştirmiş olduğu değerlere bırakın değer vermeyi sürekli eleştirmişiz, sürekli ötelemişiz, sürekli bir takım laflar, sözler üretmişiz ve Samsun'un yetiştirdiği bu değerler Samsun dışına gitmişler.